Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine Silikon Vadisi hakkında bir soru cevap günü. Sizlerden sorular son süratle gelmeye devam ediyor. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Şu ana kadar bu videodan önce 5 tane Silikon Vadisi hakkında soru cevap videomuz oldu. İşte onlarda Silikon Vadisi'ne nasıl gelinir, buradaki hayat tarzı nasıl, maaşlar nasıl gibi birçok soruyu cevaplandırdık. Eğer onları izlemediyseniz onları da kanalıma gidip izlemenizi tavsiye ederim. Ve bundan sonra da düzenli olarak haftada 1-2, bazen 3 tane bu soru cevap videolarından yayınlıyor olacağım düzenli. O yüzden bunlar ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmanızı da tavsiye ederim. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden bugünün sorusuna başlayalım. Yine çok güzel ve önemli bir soru ve sadece tek bir kişiden değil birçok kişiden bu soruyu aldım. O yüzden ben de bayağı önemli olduğunu düşünüyorum. Benim de keyif aldığım bir konu. Hemen isterseniz başlayalım. Soru şu: genel olarak startuplar nasıl kurulur ve gelişir, bir şirket haline gelir, anlatır mısınız diye sordunuz. Şöyle başlayayım. Yani ortada hiçbir şey yokken bile bir startup'ın başlaması şöyle oluyor. Bir fikirle başlıyor. Yani her startup kafanıza gelen, aklınıza gelen bir fikirle başlıyor. Ve bu fikir nasıl bir fikir olmalı ve nasıl bir fikir oluyor? Öncelikle dünyada eksik bulduğunuz ya da geliştirebileceğinizi düşündüğünüz bir şeyi bulmanız lazım. Yani dünyada neyi eksik görüyorsunuz, neyi geliştirebilirsiniz? Bu soruyu cevaplayabiliyor olmanız lazım. Böyle bir fikriniz olması lazım. Ondan sonra da şöyle bir şey yaparsam bu sorun düzelir ya da bu eksik kapanır sorusunu cevaplıyor olabilmeniz lazım. Bunu cevapladığınız zaman zaten startup fikriniz ana hatlarıyla oluşmuş oluyor. Ve ilk aşama bu startup şirketinizi kurmadan önce. Bu fikri bulduktan sonra yani şu eksik ve ben şöyle yaparsam, şöyle bir şey yaparsam bu eksikliği kapatabilirim. Bunu cevapladıktan sonra artık yavaş yavaş nasıl harekete geçebilirsiniz? Bunların hesabını yapmanız gerekiyor ve ilk aşamada da bu işe kendiniz tek başınıza mı atılacaksınız yoksa bir ikinci ya da üçüncü bir kurucuyla mı atılacaksınız? Bunun kararını vermeniz lazım. Zaten şu anda başarılı startup şirketlere baktığınız zaman yani birçok farklı model görebiliyorsunuz ama ben gördüğümde genelde 2-3 kurucusu olan şirketler daha başarılı oluyor benim gözlemim. Ama bu demek değil ki tek başınıza kurduğunuz bir şirket başarısız olacak. Kesinlikle hayır. Tek başına kurulan, tek başına bir tek kurucuyla kurulan şirketlerde çok başarılı olabiliyor. Ve genelde şu anda teknoloji ekosisteminden örnekler verdiğimiz için, yani bir teknoloji startup'ından bahsediyoruz. Bu kuruculardan birinin ya da tek kurucuysanız kendinizin yazılım mühendisi olmasında çok büyük fayda var. Yani bunu şöyle söyleyeyim.
Eğer bir şey, çünkü ortaya bir şey çıkarmaya çalışıyorsunuz, bir şey inşa etmeye çalışıyorsunuz. Bunu kendiniz yapamazsanız birisine parayla tutup yapmanız lazım ve ilk aşamada daha yatırımınız olmayacak ortaya bir şey koymadan. O yüzden eğer kendiniz oturup bunu bir prototip seviyesine getiremezseniz para verip bir yazılım mühendisi tutup ona yaptırmanız gerekecek. O yüzden öyle bir avantajı var. Çok fazla para harcamadan kendi imkanlarınızla bir prototip seviyesine aklınızdaki fikri inşa edebilirsiniz. Bundan sonraki aşama artık şirketinizi yavaş yavaş yasal olarak kayıt altına aldırmanız lazım. Yani şirketleşmeniz lazım yasal olarak. Amerika'da bunun bürokrasisi gerçekten çok az. Yani mesela şu anda bir karar verdiniz ve şöyle bir şirket kuruyorum diye karar verdiniz. Hemen başvurunuzu yapıp çok cüzi meblağlarla birkaç yüz dolar harcayarak şirketinizi kayıt altına alabilirsiniz. Bu kadar kolay Amerika'da, birkaç hafta içinde yasal bir şekilde şirketiniz kurulmuş olabiliyor. Çok fazla bürokrasisi yok. Pek bir şey beklenmiyor sizden. O yüzden zaten bunu ilk aşamalarda yapmanızda fayda var. Bunun da birçok farklı yolu var. Mesela limited şirket kurabilirsiniz. Amerika'da bunun adı LLC olarak geçiyor ya da S Corp, C Corp, bu gibi çeşitli farklı opsiyonlar var. Çok fazla detayına girmek istemiyorum. Sizin kurduğunuz şirket nasıl bir hizmet sağlayacağınız ya da nasıl bir ürün ortaya koyacaksınız ve nasıl bir strateji belirleyeceksiniz. Bunlara bağlı olarak bu şirket yapısını da belirleyebiliyorsunuz. Çok zor bir konu değil. Bundan sonraki aşamada artık bir fikriniz var, ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz. Belki yanınıza bir yardımcı kurucu aldınız, beraber bu işe atıldınız ve yasal olarak da şirketiniz ortada. Artık yavaş yavaş yapmak istediğiniz fikrin prototipini inşa etmeye başlamanız lazım. Şu anda Silikon Vadisi'nde artık yatırım alabilmek için gerçekten fikir pek bir şey ifade etmiyor. Yani bir yatırımcıya gidip "Aa, benim şöyle bir fikrim var, bana yatırım yapın, ben bunu hayata geçireyim" dediğinizde bir para almanız imkansıza yakın şu noktada. Yatırımcılarla konuşurken onlardan gerçekten para alabilmeniz için hem iyi bir fikrinizin olması lazım, hem ilk prototipi, çalışan bir prototipi inşa etmiş olmanız lazım, hem de ufak da olsa az da olsa bir kullanıcı kitlenizin olması lazım. Artık yatırımcılar bu şartlar olmadan gerçekten yatırım yapmıyorlar. Çünkü çok fazla fikri olan insan var. O yüzden de daha önce dediğim gibi eğer kendiniz bir yazılım mühendisiyseniz ya da co-founder'ınız, yani yan kurucunuz da bir yazılım mühendisi ise bunu çok fazla para harcamadan kendinizin yapması daha olası. Böyle bir avantajı var. İlla ki bu prototipi kendinizin bir şekilde yapmanız lazım. Ya da diyorsanız benim kenarda param var, bir tane yazılım mühendisi tutarım, parasını veririm ve bu prototipi yaptırırım. O da olur tabii ki, bu da bir opsiyon ve böyle yapan da çok startup şirket var. Ya kendiniz ya da başka bir şekilde prototipinizi yaptırıp biraz da kullanıcı kitlesine ulaştıktan sonra artık Şirketi nasıl bir finansal destekle götürmeniz lazım, ona karar vermeniz lazım. Bunun için de iki tane ana opsiyon var. Bir tanesi İngilizce'de bootstrap adıyla geçiyor. Yani tamamen kendi finansal kaynaklarınızla yapacağınız girişim oluyor bu. Diyelim ki daha önceden bir startup kurmuşsunuz ve oradan çok para kazandınız. Kenarda biraz paranız var. Ya da diyelim ki ne bileyim babanızdan ya da dedenizden çok büyük miras kaldı. Bir paranız var. Bununla kendinizi, şirketinizi destekleyebilirsiniz. Yani başka bir yatırım almanıza gerek kalmayabilir. Böyle bir yol seçebilirsiniz. Bu noktada yatırım almanıza gerek yok. Tamamen kendi finansal birikiminizle belki bir takım kurmaya başlayabilirsiniz. Bir iki kişi işe alabilirsiniz. Bir iki mühendis işe alabilirsiniz. Böyle bir başlangıçta yapabilirsiniz. Bu da yaygın bir startupların başlangıcı için yaygın bir yöntem. Bootstrap deniyor tekrar adı buna. İkinci bir yöntem, daha bir yaygın olan yöntem şu. Direkt finansal yatırım almak. Silikon Vadisi'nde çoğu startup kurmak isteyen insanın başlarken hiç parası olmuyor. Ama çok güzel fikirleri oluyor ve uygulamaya geçirmek istiyorlar. Ve kendileri de işte dediğim gibi prototip aşamasına getirebiliyorlar. Ama bir sonraki aşamaya geçmek için para lazım. Bu Silikon Vadisi'ndeki ekosistemde birçok yatırım metodu var. Bu yatırım metodlarını da detaylı olarak bir sonraki videoda anlatacağım. Ne tip işte yatırımlar var? Angel Investment, işte seri A, seri B, seri C gibi. Bu yatırımlar nasıl oluyor? VC şirketleri nasıl yatırım yapıyor? VC şirketi nedir? Bunların da cevabını bir sonraki videoda cevaplayacağım. Şimdi çok detayına girmek istemiyorum. Ama eğer kenarda bir paranız yoksa ve kendi şirketinizi kendiniz finansal olarak destekleyemiyorsanız zaten birçok startup'ın yaptığı metodu uygulayacaksınız ve yatırım alacaksınız şirketinize. Ve bu insanlar neden yatırım yapıyor? Bunu da yine bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım. Çünkü size yatırım yapıyor, çünkü şirketinize inanıyor, ileride çok daha büyüyeceğinize inanıyor. Ve siz tabii bu parayı size bedava vermiyor. Şirketinizin bir kısmını hisse olarak bu yatırımcıya veriyorsunuz. Ve ileride diyelim ki şirketiniz çok daha büyük değerlerde satıldığında bu yatırım yapanlar yaptıkları yatırımdan, o hisselerinden, aldıkları hisselerden çok büyük kar etmiş oluyorlar. Evet, artık finansal olarak nasıl bir yol izleyeceğinizi de biliyorsunuz. Bundan sonraki bir sonraki aşama artık yavaş yavaş takımınızı büyütmeniz ve nasıl büyüyeceğiniz, bunun planını yapmanız lazım. İşte ürünü geliştirecek olan yazılım mühendislerinden, paranızın finansal verilerinizin hesabını tutan muhasebeciye kadar ya da ne bileyim artık ürününüz nasıl bir ürünse onun belki satış elemanı gerekecek. Belki satış elemanı almanız gerekecek. Yani bu tarz nasıl takımı büyütebilirsiniz, nasıl elemanlar işe almanız lazım, bunun planını yapmanız lazım ve aksiyona geçmeniz lazım. Bu arada zaten birçok startup kurucusu ve CEO'su birçok işi kendileri yapıyor. Mesela ilk aşamada bir muhasebeci tutmanıza gerek kalmayabilir. Eğer finansal ve muhasebeden anlıyorsanız bunu CEO da yapabilir. İşte daha önce de söyledim. Kuruculardan biri mesela yazılım mühendisi olabilir, ilk mühendis kendisi olabilir. O Çoğu şeyi o inşa edebilir yazılım anlamında. Yani bir startupta çalışırken kurucusundan en aşağıdaki kademedeki insana kadar herkes her işi yapabiliyor. Bu gerçekten böyle. Artık takım da yavaş yavaş büyüyor. Ürün de artık biraz ortaya çıkmaya başladı. Belki işte biraz bir kullanıcı kazanmaya başladınız. Artık yavaş yavaş nasıl bir strateji, nasıl bir büyüme stratejisi izleyeceksiniz? Bunun kararını vermeniz lazım. Benim gözlemlediğim iki ana büyüme stratejisi oluyor bu tarz startuplarda. Birincisi para kazanmayı ikinci plana atarak tamamen kullanıcı büyümesine odaklanma. Yani eğer özellikle yüksek miktarda bir yatırım aldıysanız kenarda bir miktar paranız oluyor ve hemen para kazanmaya ihtiyacınız olmuyor. Ve ileriki aşamalarda da düzenli olarak yatırım almaya da devam edebilirsiniz. O yüzden bir müddet boyunca bazı startuplar gerçekten para kazanmaya ihtiyaçları olmuyor. Ve diyorlar ki biz bütün enerjimizi ürünü büyütmeye, ürünü iyileştirmeye ve biraz pazarlama yapmaya ayıracağız. Ve para kazanmayı ikinci plana atacağız. Mesela bunun bir örneği şu olabilir: Snapchat uygulaması. Çok uzun süre Snapchat büyük bir kullanıcı kitlesine ulaşana kadar hiç para kazanmadı. Ondan sonra yavaş yavaş reklam ekleyerek nasıl para kazanabilirim, bunun hesabını yapmaya başladı. Bu bir opsiyon ama başka bir opsiyon da para kazanmayı ilk önceliklerden biri haline getirmek. Yani büyüme önemli ama para kazanmak da önemli. Özellikle kısa vadede çeşitli stratejilerden dolayı şirketi para kazanır hale getirmek istiyorsanız ve karlı bir şekilde para kazanır hale getirmek istiyorsanız bir şekilde nasıl para kazanırız, nasıl bunun İngilizcesi monetize ederiz, monetization, bunu nasıl yaparız, bunun planlarını yapmanız ve uygulamanız lazım. Bunun gibi de birçok örnek var. Mesela benim en son çalıştığım şirket AnchorFree, Hotspot Shield VPN uygulaması. İlk aşamadan itibaren uygulamanın içine reklam koyarak ilk aşamadan itibaren kullanıcılarından para kazanmaya başlayan bir şirket. Ve bunun nasıl bir avantajı oldu onlar için? Çok kısa vadede hem büyüdüler hem de karlı bir şirket haline geldiler. Stratejinizi de belirledikten sonra artık şirket iyice büyümeye devam ediyor. Takımınız büyümeye devam ediyor. Belki biraz para kazanıyorsunuz. Ya da para kazanmıyorsunuz, tamamen kullanıcı büyümesine odaklandınız. Bundan sonraki aşamada da artık bir sonraki mesela yatırım alacak mısınız, almayacak mısınız? Nasıl, eğer para kazanıyorsanız ve karlıysanız böyle mi devam etmek istiyorsunuz? Ya da karlı olsanız bile çok daha hızlı büyümek için yatırım almak istiyor musunuz? Bunun kararını vermeniz lazım. Ve nasıl büyürüz? Takım daha fazla nasıl büyür? Altyapımızı nasıl daha fazla kullanıcıya kaldırır halde genişletebilir ve iyileştirebiliriz? Bunun hesaplarınızı yapmanız lazım. Ve şirket artık doğal olarak büyümeye devam etmesi lazım. Ama ilk bu kuruluş aşaması mutlaka bu adımlardan geçiyor. Ben şahsen kendim şu ana kadar hiç startup şirket kurmadım ama şu ana kadar Birçok irili ufaklı startup şirketinde çalıştım. O yüzden az çok biliyorum nasıl evrelerden geçtiklerini. Ha ama öte yandan da tabii her startup şirket bu benim söylediğim şeylerden geçecek değil. Benim şu ana kadar gözlemlediğim şirketler bu bahsettiğim aşamalardan geçti. Ama dediğim gibi illa böyle olacak diye de bir şart yok. Bunun birçok farklı yöntemi olabilir. Zaten bence bana sorarsanız güzelliği de orada. Siz nasıl bu işi yaparım, bunu bulup yaparsanız sizin için en iyi şekil odur. Ben sadece en genel, en bilinen metotlarını ve geçtikleri aşamaları sizlere bahsetmeye çalıştım. Tekrar teşekkür etmek istiyorum sizlere bu güzel soru için. Umarım elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Umarım yeterli bir cevap olmuştur. Bundan sonra da sorularınızı bana atmaya devam edin. Herhangi bir videoma kanalımda yorum olarak sorunuzu attığınız zaman ben yorumları düzenli olarak bakıyorum. Onu bakıp listeme alıp o sorunuzu mutlaka en kısa zamanda bir video ile cevaplamaya çalışacağım. Bundan sonraki Silikon Vadisi hakkındaki soru cevap videolarını da kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Düzenli olarak bu videolardan çekmeye devam edeceğim. Bir sonraki soru cevap videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.